Fenalık geçirdim.
Bu benim adıma.
Ben gün içerisinde çok fazla Twitch'i takip edemediğim için ee, Berk'le sevgili misiniz mi? Berk benim kardeşim be. Şey, Twitch editlerini izlemeyi seviyorum.
Yapılmış çok büyük bir hakaret. Editçiler, editçiler. Sözüm size. Minnettarım. Editlerinizde yer veriyorsunuz. Eksik olmayın. Ama kıçını başını düzgün kesin şunların artık yahu. Şunların kıçını başını düzgün kesin.
Torette otuz T L daha yollamış. Çok teşekkür ediyorum Tore.
Allah aşkına. Allah aşkına yahu.
Çok sağ ol. Bu ne? Ne? Şair burada ne anlatmak istiyor?
Ben yoruldum hayat. Gelmen üstüme.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu?
Ulan götüme giriyordu az daha kolçak.
Kolçak ne ya?
Şehir efsanesi kulaktan kulağa yayıldı.
Kolçak.
Semt sakinleri harabeye dönen tarihi köşkün yanına yaklaşamaz oldu. Üstelik söz konusu köşk İstanbul'un orta yerinde.
Öldüm sandım, gözlüğüm düşmüş. Oh, Jesus. Ana kodumun karısı seni al. Show T V ana haberdesin. Gel. Gel amına koyayım.
Okay.
Basarken o muzu Ağzına al.
geldi yine.
Tamam mı? Alabildiğince ağzına alıp bir anda açacaksın.
Abla niye geçiyorsun? Abla niye geçiyorsun?
Bunun için.
Ölüyorum anlasana. Gözlerimin önünde bir Ben işkenceler içinde kıvranırken onların mutluluğundan ölüyorum. Anne ben ölüyorum, yardım et.
Benim gelin, benim gelin götümü s**kin. Size o kadar söylüyorum.
Bir düşman kaldı.
Nerede? Gelin benim götümü yarın. Tamam mı? Götümü parçalayın benim.
Ama yani.
Tünelde adam olabilir.
Tamam. Tamam Eray.
Evet, S S G var al bizden.
Şeyde.
Oo, hepsi burada.
What?
Öldüm arkadaşlar.
Ölseydim rezilliğin zirvesiydi a**ına koyayım.
Yardım lazım, yardım lazım.
Geldim, geldim, geldim.
Bana da C S oynarken bot diyorlar.
Sen Pizzacıda mı çalıştın oğlum? Sen Ahmet İpek sucuklarında çalışmadın.
Bana da biri yenildiğinde kendi bota yenilmiş gibi hissediyor.
Hatta sloganım da belliydi. Ahmet İpek sucuğu yiyin o çocukları.
Ne diyor?
Oğlum ne bu adam böyle sattı yıllarca sucuk.
Ben öyle sattım amına koyayım.
Kim lan?
Hem sarışın hem de saçları böyleydi onun.
<laughs> Kim lan kim?
Ya of söyle.
Söylüyorum, söylüyorum. Bir dakika.
Söyle.
Tamam. Söyleyeceğim. Cartman mı?
Louis, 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 Live Louis.
Çizgi film.
Ha, Afacan Louis mi? Afacan Louis.
Aynen, Afacan Louis onun saçları.
Bir de Emre gibi baba. Hiçbir şey sevmem hiç. Hiç. Erik Dalı'ndan nefret ediyorum. <laughs> Aşkım harbiden ha.
Kamera yer değiştirsene mi? Kimse yoktu ki orada.
Hastane hastane değil çığlık atıp koşan adamı... Bir şey diyeceğim, ben bundan eğilerek geçerim ki. Tam oyun güzel bir oyun bu arada.
Nasıl öldü ki elektrik çarpması?
Teşekkür ederim. Hoş bir kardeşim, kesildi mi? Kaçırdım ben. Abi biraz önce kestik ya valla. Şöyle sabahtan beri tutuyorum zaten baksana. Şey olmasın diye. Vallahi kaçırdım. Ama hoş geldin.
Geçmiş olsun Eray.
Bir, se bir sonraki sene artık. Ya pipili pilav deyip durmayın chat. Gözünü seveyim vallahi midem bulandı ya. Bir durun ya.
Gel gel ben sana ayarlayacağım bak.
Gel gel ele alalım.
Gel gel. Ferit Ferit hareketi bir izle. Bak Drone'a bin, drone'a bin, drone'a bin.
ben, ben bineceğim, ben bineceğim ona. Dur dur dur.
Nasıl ya?
İndir indir. İndir.
Tamam.
İndir. İndirsene.
Hemen buradan buradan.
Lan nasıl atlayayım?
Lan üstteki adam, üstteki adam. Lan bu benmişim ya.
<laughs> Ya nasıl yani ya?
Orospu diyorum ben de niye atlamıyor?
<laughs> Nasıl yani? Baloş canım baloş çektim.
Go go.
Ya Semih niye öyle mi geçtin?
İki tahmin etmez orada ya. Ya Semih.
Kanka ne yapıyorsunuz oğlum ya? Mal mısınız ya?
Bu adam C T'ye gelir ya.
Nasıl lan?
Abi canım.
Nasıl yani?
Dedi ki senin ananı sikeceğim dedi. Çocuk gitmiş bu çocuğun anasını takip etmiş amına koyayım. Sonra bunun anasına fake hesaptan yazmış. Anasını ayartmış, ayartmış yani. Çocuğun anası.
Aa, ne biçim pis bir muhabbet ya aman.
Ananın mı?
Amına hala?
Yok. Ananın
Amına hala.
Dünya ortalaması dokuz. Ben hayatımda dokuz insanla seks yaptım.
Yaşanıyor. Ya şimdi diyorum ki mesela geceleri işte yağlı şeyler yemeyelim, şekerli mekerli, işte kolası şuyu buyu falan içmeyelim.
Hmm.
Ya gece kalkıyorum, şu yayın bitiyor.
Bir açlık değil mi kanka?
Masada bana bak açlık maçlık da değil. Hiçbir şey yok. Belki aç değil.
Bu bende de oluyor.
Masada bana fındık ezmesi bakıyor.
Bu bana da oluyor.
Ben ona bakıyorum. O bana bakıyor. Ya ben bunu nasıl yemeyeyim diyorum ya. Ben bunu nasıl yemeyeyim diyorum ya. Alıyorum fındık ezmesini. Yanına da beyaz ekmek. Bu ekmeğin de içi var ya içi. Ekmeğin dışını da yemiyorum ha. İçini de böyle alıp fındık ezmesini sürüp üstüne ye baba ye.
<laughs>
Ye ye. Pilim de bitiyor amına koyayım. Galiba altıma sıçtım. <laughs>
İzlediklerimizi geçiyorum arkadaşlar. Bir daha izlemeyelim diye. Ya herkes Valorant oynuyor. Valorant oynamak istiyorum. Bugün Valorant oynayacağım. Hayır, Outlast iki falan girmedik. Oo, nice.
Bakalım Caner.
Bunu daha ne kadar uzun süre göreceğiz bilmiyorum ama her gördüğümde güleceğim abi. <laughs> Değişik. Girmezsen unf mu? Ben seni banlamamış mıydım en son Bars? Bars sen niye gene buradasın?